Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz gece yıkamasına hoş geldiniz. Bu gece siyahlar ve koyu renkleri beraber yıkıyoruz. Hadi hemen hiç vakit kaybetmeden yıkamalara hemen başlayalım. Bingo sıvı deterjan beyaz sabun kokulu. Biraz beyaz sabun esintisi. Biraz aloe vera. Omo Bio Sensitive aloe vera. Ve kara elmas. Kara elması uzun zamandır kullanmamıştım. Yılbaşı için kara elması kullanmak istiyorum. Kara elmasın içerisinde siyahlar için sıvı deterjanlar var. Madem koyu renkler ve siyahlar yıkıyorum, tabii ki bir siyah deterjandan yararlanmalıyım. Bu sefer bir adet sıvı deterjan yerine, siyahlar için sıvı deterjan yerine daha doğrusu kara elması kullanmak istedim. Kara elmas burada duruyor. Şimdi burada Medusa toz deterjanım var. Medusa'nın içerisinde hangi deterjanlar var açıp izleyebilirsiniz. Medusa'nın üzerine kireç önleyici, Mintax kireç önleyici. Evet. Program Sentetik 40 Start. Şimdi orada su alırken bir miktarda Perwoll kaşmir dokunuşu. Bakın. Perwoll yenileme. Ne yaptık? Hadi tekrar edelim. Medusa toz deterjan, Mintax kireç önleyici, Omo Bio Sensitive, Bingo beyaz sabun kokulu sıvı deterjan, Perwoll yenileme yünlüler narinler için. Makine içerisinde yünlü falan yok ama ben bunu kullanmak istedim bu yıkamada. Ve kara elmas sıvı deterjan karışımı. Koyu renkler ve siyahlar için. Bunun videosunu da açıp izleyebilirsiniz. Tarifi kanalda var.
Bu yıkamada yıkama parfümü yok. Sadece bu ürünlerle bir yıkama işlemi gerçekleştiriyorum. Seçtiğim sıvı deterjanlar yıkama parfümü yerine de geçecek. Seçtiğim yumuşatıcı da çok güçlü kokulu bir yumuşatıcı, sert. Böyle soğuk havalarda özellikle Aralık, Ocak, Şubat ayları için kesinlikle böyle yakışabilecek tarzda böyle sert bir kokuya sahip bir yumuşatıcı. Az sonra onu da eklerken göreceksiniz. Mintax beyazlar için olan yeni formüllü toz deterjan perdelerde nasıl sonuç verdi derseniz, perdelerde orta halli bir sonuç bana verdi. Ne çok çok iyi ne de çok çok kötü. Tam böyle orta halli bir temizleme performansı sundu. Hayat Kimya üretmiş olsa da Bingo Ultra Beyaz kadar etkili olduğunu sanmıyorum perdelerde. Çünkü Bingo Ultra Beyaz'la yıkadığım perdeler ile bu Mintax'ın bu deterjanı yıkadığım perde arasında fark var. Benim fikrime göre fark var. Her ne kadar Hayat Kimya üretmiş olsa da kendi markasına ürettiği gibi aşırı aşırı güçlü ürettiğini ben sanmıyorum. Edindiğim tecrübeye göre, test videoma göre. Ama beyaz halıyı güzel yıkamış. Ona diyeceğim söz yok. Beyaz halıyı güzel yıkamış. Perdeyi ön yıkamalı olarak yıkadığım halde ve uzun programda 1 saat 44 dakikalık bir programda yıkadığım halde beni çok memnun etmedi. Orta halli yıkamış. Çok kötü demiyorum. Bakın lafımı başka türlü anlamanızı istemem. Markayı karaladığım falan da yok. Orta halli yıkamış. Güzel. Sorun yok. Ama Bingo Ultra Beyaz kadar iyi değil. Ya da ismini söylemek istemediğim ithal deterjanlar, onları bilirsiniz. Bir tanesi O ile başlayan, bir tanesi A ile başlayan ithal toz deterjanlar kadar iyi bir performans sunmamış. Zaten sunması da zor olur. Çünkü onların formülleri başka. Yerli ürünlerin içerisinde onlar kadar güçlü formüllü toz deterjanlarımız yok. Çamaşırları bu arada önceden tersine çevirdim ve makinenin içerisine yerleştirdim. Söylememe bile gerek yok ama yine de videoya ilk defa denk gelen kardeşler olabilir. Söyleme gereği hissettim.
İçerisine bir miktar su eklemek istiyorum. Çünkü bu programın aldığı su bazen çamaşırlara yetmiyor. Ama sorun değil, ben su eklemeyi seviyorum. Su eklediğim için hiç yakınmıyorum. Böyle benim su eklemek hoşuma gidiyor daha çok. Burada sizlere video çekerken özellikle. Perdeler nasıl koktu diye bana soracak olursanız videonun kapak resminde Lenore'un yumuşatıcısından ilham alarak karıştırdığım bir yumuşatıcı karışım vardı. Çok çok yumuşacık bir koku, kremsi, hafif tatlı, çok masum bir koku. Öyle masum güzel bir koku olduğu için ben ona Masum Tutku ismini verdim. Pasión Inocente ismini ona layık gördüm İspanyolca olarak. Bir isim koydum ona, Pasión Inocente. Masum Tutku. Yumuşacık, zarif, nazik, güzel bir kokusu var. Açık renklilerde kullanabilirsiniz. Çarşaflarınızda, açık renkli havlularda, beyaz havlularda, beyaz atletlerde, bebek çamaşırlarında kullanabilirsiniz o yumuşatıcı karışımını. Güzel, bence hoş bir karışım oldu. Lenore'un o yumuşatıcısından benzerini kendi ülkemizde karıştırarak benzer bir koku yaratmak için bence o iki yumuşatıcı ideal. Bulut Ekstra parfüm serisinin pembe çiçeklisi ve Yumoş Ekstra Şakayık. Yumoş Ekstra Şakayık'ın kokusu hafif olduğu için çamaşırlarda koku bırakmıyor diyenler için önerebilirim o karışımı. Yarı yarıya karıştırırsanız güzel, etkili bir yumuşatıcıya sahip olmuş olursunuz. Tabii ki karıştırmak istiyorsanız. Karıştırmak istemiyorsanız ayrı ayrı kullanabilirsiniz.
Bir miktar daha su alıp hemen geliyorum. Bu yılın son koyu renkli ve siyah yıkaması. Evet, eklediğim deterjanlar ve su oranı yeterli. Çitilenerek yıkansınlar. Yeni yılda yeni bir toz deterjan karışımı videosu gelecek. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalımı tanıtabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlara kanalımı gösterebilirsiniz. Onların da abone olmalarını sağlayabilirsiniz. Videolarımdan sürekli olarak haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açıp ne video yüklersem yükleyeyim anında size bildirimi geldiği zaman açıp izleyebilirsiniz. Videolarımın tadını çıkartabilirsiniz. Özellikle ASMR tarzı videolarımı sizlere tavsiye ederim. Uyumadan önce çok güzel geliyor. Uyumadan önce açıp uykunuzu getirebilir. Su sesi, deterjan şişelerinin sesi, çamaşırların tokaçlanması, yıkama parfümü kullandığım zaman şişeyi çalkaladığım zaman o çıkan ses tamamen bir ASMR. Yarı sesli, yarı sessiz olarak bilerek çektiğim videolarım var. Videonun yarısından sonra konuşmuyorum ya da videonun başında konuşmuyorum, daha sonradan konuşmaya başlıyorum. O videolarımı da sizlere tavsiye ederim. Onlar da çok güzel, ben onları da çok beğeniyorum. Hiç konuşmamaktansa yarı sesli yarı sessiz videolarımı da çok beğenen insanlar var. Hiç konuşmadığım zaman <laughs> neden konuşmuyorsun, biraz konuş en azından diyen takipçilerim oluyor.
O yarı sesli yarı sessiz videoları da o takipçiler için zaten ben öyle çekmeye başladım. Hiç olmazsa biraz konuş sonra konuşmazsın diye böyle benden istedikleri için öyle çekiyorum. Biraz daha su, çamaşırlar su emdi. Başta gözüme iyi gelmişti. Evet, bir yudum daha ekledim. Lütfen takipte kalın. İlerleyen zamanlarda yeni yeni yumuşatıcı karışımları videoları da gelecek. Yabancı yumuşatıcılardan ilham alarak karıştırdığım karışımlar olacak. Özellikle bir tanesini çok beğeneceksiniz. Güzel mi güzel bir karışım olacak. Özellikle alerjisi olan erkekler o karışımı çok beğenecekler eminim. Takipte kalın. Sürpriz olarak şimdi o karışımı tabii ki söylemiyorum. Vakti zamanı geldiği zaman, o videoyu yüklediğim zaman izleyeceksiniz ve göreceksiniz. Evinizde de umarım denersiniz. Sadece iki ürünle o karışımı hazırlayacağım. Hem ekonomik olacak hem de dikkatinizi çekecek. Şöyle bir süreyi de göstereyim sizlere. Pflegeleich 40 Grad. Evet, şimdi yumuşatıcısını ekleyelim. Yumuşatıcımız Bingo Soft Aşkla Gül. Tam bir yılbaşı yıkaması. Kırmızı bir yumuşatıcı. Hem bizim bayrağımızı temsil ediyor, hem bizim ülkemizi temsil ediyor, hem de bizim ülkemizde geçireceğimiz yılbaşını temsil ediyor. Kıvamı biraz koyulaştı ama sorun değil. Kokusundan hiçbir şey kaybetmemiş. Kokusu aynı kalıcılıkta.
Halen daha inanılmaz sert bir kokusu var. Kıvamı katılaşmış diye kokusunun da uçup gittiğini falan düşünmeyin. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde max çizgisine kadar doldurdum. Bu arada makinemin örtüsü tertemiz, görüyorsunuz. Videoya çekmediğim bir perde yıkamasında saten güneşlik perdelerle onları yıkadım. Video çekmeye vaktim çünkü yoktu. Bazı videoları çekemiyorum. Bazı yıkamaları çekemiyorum. Ama yıkama storiesi olarak paylaşıyorum. Takipçiler görüyorlar zaten. Her şey mis gibi tertemiz. Şu an her şey yetişti. Bu günün 3. videosu. Yünlülerden sonra bir perde yıkama işlemi daha gerçekleştirdim. Her şey yerli yerinde. Yılbaşı temizliğim bitti. Her şey misler gibi, odalar mis gibi kokuyor. Halının kokusu muhteşem. Perdelerin kokusu çok güzel. Her şey muazzam, muntazam bir şekilde. Evet, yılbaşına girmeye hazırız. Her yılbaşına gireceğim zaman ev böyle tertemiz temizlenir. Bir adet haline geldi bizim evde. Her şey misler gibi. Evet, lütfen takipte kalın. Yarın yine videolar gelecek. Yılbaşı özel videosu gelecek. Bir tanesini çok önceden çektim. Bir tane daha yarın yıkama yapacağım ve o yıkama daha gelecek. Bu akşamlık benden bu kadar. Hepinize iyi geceler. Yarın sabah izlerseniz hepinize iyi sabahlar, iyi günler, iyi öğlenler. Beni hangi saatte izliyorsanız izleyin. İyi ve güzel olan şeyler hep sizi bulsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Saygı ve sevgilerimle. Goodbye. Bye bye.